İstisnasız her sene bir Nisan tarihi yaklaştı mı insanları bir telaş alır. Ne yapsam da en iğrenç şakayı ben yapsam diye kendilerini günler önceden motive etmeye başlarlar. Öğretmenlerin öğrencilerine yaptığı ani sınav şakaları, çalışanların patronlarına yaptıkları istifa şakaları, evlilerin ise eşlerine yaptıkları boşanma şakaları klişe olmasına rağmen her sene yapılmasında bir sakınca görülmemektedir. Peki ya canice şakalara ne demeli? Mesela o patlayan sigara yok mu? Kaç kişinin kabusu oldu kim bilir? Hele o çivili parmak şakasıyla kaç annenin yüreği sızlatıldı Allah bilir. O çaydanlık yok mu o çaydanlık? Kaç babanın üzerine fırlatıldı arkadaşlar? Öyle ki şakanın nereden geleceği belli olmayan şu günlerde sokağa çıkmayan insanlar var. Dolayısıyla her an tetikte olmakta fayda var. İyi güzel de hangi akıllı bu şaka kültürünü başlatmış? Kim bunca densiz şakanın ortaya çıkmasına vesile olmuş? Hiç düşündünüz mü? Sene bin beş yüz altmış dört. Fransa Kralı dokuzuncu Charles yıl başlangıcını bir Ocak olarak değiştirme kararı alıyor. O güne kadar ise baharın başlangıcı kabul edilen yirmi beş Mart yıl dönümü olarak kutlanıyor. Bazı insanlar bu bir Ocak tarihine pek sevinmemiş olacak ki bir Nisan'da protesto amaçlı partiler düzenlenmeye başlıyor. Sonrasında bu kutlamalar yerini çeşitli şakalara bırakıyor. O günlerde bazı insanlar bir Nisan için Aptallar Günü dese de öncelikle bu kültür Fransa'ya, ardından da tüm dünyaya yayılıyor. Sizin de gördüğünüz üzere elle tutulur yanı olmayan bir gün aslında. Siz siz olun, şakaları dozunda bırakın, insanların yüreğini indirmeyin. Ha bu arada şu güzel notu sizlerle paylaşmak istiyorum. Zoom yapar mısın abi şuraya? Yazıyı okuyabiliyor musunuz? Ya abi yapmayalım dedim şunu. Niye yapıyorsunuz ya? Neyse arkadaşlar, bir bardak su için, sevgiyle kalın, hoşça kalın.